Yeter mi geliyor?
Yeter Elvan.
Nerelerdeydin sen? Bütün gün yoktun ortalarda.
Ben?
He?
Çarşıya indiydim. Dükkan falan bakındım.
Baba ekmek verir misin?
E kızım hiçbir şey almadan mı geldin ya?
Yok ana, ben boş dükkan baktım. Kendim için. Bir şifacı açayım diyorum da aktar yani.
Den de. O nereden çıktı kızım şimdi? İhtiyaç mı vardı kendini açacaksın çarşılara?
Yok ana, ihtiyaçtan değil de. Feride Efendi'nin öğrettiklerinden herkesle nasiplensin istedim. Bir de elim ekmek tutardın. Kolumda bir de öylesinden altın bilezik olurdun. Fena mı?
Sübhanallah. Lüzum yok otu oturduğun yere. Elen telen işler çıkan başımıza.
Bence iyi yapmışsın abi. Sen dükkana karar ver, hemen gidip tutalım. Ne gerekiyorsa yaparız. Ben senin arkandayım.
Bence de çok iyi yapmışsın Elvan. Bir dahakine bana da haber ver, beraber gidip bakalım dükkana.
Tamam. Kız kafam da o kadar karıştı ki alışık değilim ya. Kadının birine çarpıverdim. Elinde de kahve, üstü başı mahvoldu ya. Ama kadının hali hal değildi. Böyle kaybolmuş gibiydin. Hiçbir şey demeden çekti gitti, yardım edeyim mi dedim, etme dedi. Buraların yabancısı bence o. Hiç görmedim daha önce.
Gözleri yeşil miydi?
Vallahi yeşildi abi, sen nereden bildin? Öyle de güzel bir kadın ki Rabbim özene bözene yaratmış, su gibi. Tanıyor musun?
Tamam gel.
Yok ama kadının bir derdi vardı belli. Kestirip atar gibi hiçbir şey demeden kaçtı gitti. O güzel gözlerinin de feris olmuştu. Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Amin.
Amin.